Günaydın. Ne kefirim var şu anda, ne çiyalı suyum var.
Senin ben derdi.
O yüzden hızlı bir çiyalı su yapmak için birazcık ısınmış suda chia bekleteceğim. Ama sen kucak gelmek istemiyorsun. Aşağı yatıp sevilmek istiyorsun. Ben uyanır uyanmaz eğilemiyorum biliyorsun. Uğraşamam öyle. Sevileceksen burada sevil. Ayılamadım zaten daha. Bir yemek kaşığı chia. Ben size bugünkü vlogun amacını söylemedim arkadaşlar. Bugünün amacını biliyor musunuz? Bugün saçımı kestireceğim ve bunu videoya alacağım. Bugün ekstra bir vlog olmayacak o yüzden. Ya ama şimdi daha duş alacağım, edeceğim, saçımı yıkayacağım. Kirli saçla kuaföre gidemem, böyle bir hastalığım var. Neden mamayı koyarken bir anda gömüyorlar? Daha koyuyorum. Daha mama koyuyorum. Niye kafanı gömüyorsun? Beklesene. Hiç sofra adabı falan yok bu kedilerde. Bugün birazcık hayattan nefret ediyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Ediyorum. Biraz ediyorum. Bazen yumurtamız çatlar. Bazen de akrabalar çatlar. Bu hayat böyledir. Ne yapabilirsiniz ki? Hiçbir şey. Tepsideki krep bana ait değil, ev arkadaşıma ait, ben diyetteyim. Şöyle yeşil bir salata hazırlayayım kendime. Kahvaltının yanına suyumu içeyim. Bebek kedi tezgahta yaptığım her şeyin onunla alakalı olduğunu düşünüyor. Sürekli ona bir yaş mama açtığımı düşünüyor. Ona sosis doğradığımı falan düşünüyor. Sürekli, sürekli. Kendisini main karakter sanıyor ve evdeki her şeyin onunla ilgili olduğunu düşünüyor. Ama değil. Benimle alakalı. Şimdi duş alacağız. Neden hala izliyorsun? Sapık. Banyonun kurumasını bekliyorum. Çünkü duşakabinim yok. Öyle. Duşakabinim yok.
Temu'dan duş perdesiyle bu su sızdırmayan altlıklardan falan alacaktım. Bilin bakalım ne oldu tam ben sipariş vereceğim zaman. Temu kapandı.
Şimdi saçıma çok fazla bir şekil vermeyeceğim. Çünkü saçımı kestireceğim için çok fazla wax falan kullanmak istemiyorum. Çok fazla nemlendirici sürmeyeceğim. Çünkü güneş kremi süreceğim için.
Evde bir yerde ütü var ama ütüyü nereye koydum hakkında hiçbir fikrim olmadığı için ütüm nerede bilmiyorum. Ütüyü bulamadım. Bunu böyle elimle düzeltmeye çalışacağım. Çünkü ütü nerede gerçekten bilmiyorum. Şu anda arayamayacağım. Üşendim. Bu pantolonu giyip üzerine beyaz gömlek giyince çok güzel oluyor. Ve beni daha çok zayıf gösterdiğini düşünüyorum. Şimdi bir kombin check yapıyoruz. Bu da kombinimiz. Sonunda evden çıkabildim. Kaç saattir hazırlanıyorum? 15 saat falan oldu herhalde. Artık yoruldum biliyor musunuz? Enerjim kalmadı. Hazırlanmaya ayırdığım süre yüzünden dışarıya enerjim kalmadı. Az önce Espark'taki kuaför aradım ve 900 lira dedi. Hayatta vermem. İmkanı yok yani. Daha ucuz bir yer. Ya da sorarım, belki arkadaşıma sorarım, tam bilmiyorum. Bakarız. Hava bayağı sıcak. Biraz daraltıcı bir sıcak. Fotoğraf çekilebilecek güzel yer baktım da bulamadım hiç. Belki bulurum. Doğru kuaförü bulmak için çok yanlış yollarda ilerliyormuşum gibi hissediyorum ama. Evet, pazara denk geldim. Bir şeyler mi alsak ki? Benim gibi saç kesimi olan bir insan görsem soracağım ama henüz hiç görmedim. Hiç hem de. Ve yoruldum biliyor musunuz? Göbeğimi içine çekerken yoruldum. Neyse. Pes etmek yok. Hep Kolezyum'da oturan birine sorabilirim aslında ama bilemedim sorsam mı. Yani Kolezyum'dan geçen insanları mı beklesem? Direkt Kolezyum'da sormak istemiyorum. Neden bilmiyorum ama istemiyorum.
Şöyle saçını güzel kestirmiş birine bakıyorum da yok yani. Kimse yok. Bir insanın saçı güzel kesilmiş olsa soracağım ama gerçekten kimse güzel kestirmemiş. Ama kimse yani. Hiç kimse yok. Geçen gördüğüm bir yer vardı benim. İçini hiç görmedim. Ama dışı güzeldi. Ve buna güvenerekten şimdi oraya gideceğim. Ama video izin verilen bilmiyorum arkadaşlar. Yani keserken video çekemeyebilirim. Soracağım ama yani izin verecekleri birazcık şüpheli. Ama olsun. Halledeceğiz. Ben burayı da beğenmedim. Şurada kısa bir kuaför araştırması yapacağım. Çok kısa bir kuaför araştırması. Çünkü hiçbir yerde yok yani, güzel gözüken yok. Neyse durun bir araştırma yapayım. Arkadaşlar saçımı kestirdim. Böyle tam istediğim uzunlukta oldu. Adam çok güzel kesti bu arada. Şimdi yolda fotoğraf çekineyim dedim ama sanırım güneşi kaybettim. O yüzden bakacağız. Her neyse. Öyle. Umarım fotoğraflık bir yer bulabilirim ama bulabileceğimden birazcık şüpheliyim.
Şimdi Kolezyum'un önünden geçiyorum. Arkadaşlar Kolezyum bilmeyen varsa Eskişehir'in piyasa yeri. Ben emekli oldum ama artık, ama insanlar hala piyasa için geliyor. Burası böyle canlı bir piyasa yeri. Ve hani burada asla insan eksilmiyor. Her zaman bu kadar dolulukta. Ve bazıları sırf böyle şey yapıyorlar, böyle arabayla tüm camları açıp önünden falan geçiyorlar böyle. Birazcık ben cringe buluyorum açıkçası ama bilmiyorum. İnsanlar havalı olduğunu falan düşünüyor galiba ama bence oldukça cringe. Yapan varsa yapmasın. Böyle yeşillikli bir yer istiyorum ama saçım çok yağlı gözüküyor ya. Abi bu kadar argan yağı sürülür mü? İki fıs, iki fıs sürülür argan yağı. Bu arada ben saçımı kestirmeden önce, yani videoya başlamadan önce adam bir anda ben oturdum, adam direkt saçımı yıkamaya başladı. O yüzden oraya video çekemedim. Sormadım çünkü çekebilir miyim diye izin aldım bu arada. O yüzden orası daha komik bir kısımdı ama orayı çekemedim maalesef arkadaşlar. Çünkü her şey çok hızlı gerçekleşti. <laughs> Her şey kontrolüm dışındaydı. Çok korkunçtu falan. Öyle. Orayı da çekmek isterdim ama nasip olmadı. Artık 2 ay sonra benim saçım çok hızlı uzadığı için 2 ay sonra tekrar kestireceğim. Hatta sonraki ay bile kestirebilirim. Belli olmaz pek.
Şimdi bu videoyu normal videodan çok çok sonra <laughs> çekiyorum. Arkadaşlar saçımın son hali. Ben çok beğendim bu arada. Tam istediğim gibi oldu. Ama hala kurutma makinem olmadığı için tam şekil veremiyorum. Ama bu hiç önemli değil. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Belki videoyu bu sefer beğenmeyebilirsiniz çok fazla aksaklık olduğu için ama beğenirsiniz. Sonuçta ben oynuyorum. Benim kollarım zarganalaşmış şaka ama kilo verirken birazcık fazla abarttım galiba. Diyetimi birazcık protein ağırlıklı yapayım. Her neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.